İzmir'de Gezi Parkı'na destek eylemlerinin 3. gününde istenmeyen olaylar yaşandı. Yüzü maskeli göstericiler polisle çatıştı. Bir grupsa AK Parti Karşıyaka ilçe binasını ateşe verdi. 75 kişi gözaltına alındı.
Gezi Parkı'na destek eyleminin 3. gününde İzmir sokakları karıştı. AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanlığı binasına yürüyen grup binayı ateşe verdi. Yangını itfaiye ekipleri söndürdü, bina büyük hasar gördü. Gündoğdu Meydanı'nda toplanan bir grup eylemci Plevne Bulvarı üzerinden Basmane Meydanı'na yürümek istedi. Polis izin vermedi. Lozan Meydanı'nda bekletildiler. Bunun üzerine eylemciler barikat kurarak ateşe verdiler. Sokak taşlarını söktüler, belediye otobüslerinin camlarını kırdılar. Çevredeki banka ve iş yerlerine zarar verdiler. 9 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü'nün arka tarafında bir bekçi kulübesi de ateşe verildi. Polis göstericilere tazyikli suyla müdahale etti. Gaz bombası attı. İki kişi yaralandı. Olayların boyutu gün ağardığında ortaya çıktı.
Taksim Gezi Parkı'nda yapılmak istenen düzenlemeye karşı İzmir'de de dün gece boyunca gösteriler devam etti. İşte o adreslerden biri de Karşıyaka'daki AK Parti ilçe başkanlığıydı. Göstericiler önce taş attılar, ardından da molotoflu kokteyl. İşte isabet eden molotoflu kokteylin ardından bina ateşe verildi, yangın çıktı. Şu anda da polis olay yerinde incelemelerini devam ediyor.
AK Parti İzmir İl Başkanı Ömer Cihat Akay milletvekilleriyle bir basın toplantısı düzenledi. Karşıyaka İlçe Teşkilatı'nın yakılmasını kınadı.
İzmirlilere ve Karşıyakalılara asla mal edemeyiz. İzmirliler böyle bir tezgahın içerisinde olamaz. Karşıyakalılar böyle bir komplonun bir parçası olamaz. Bu tamamen bir provokasyondur. Hem AK Parti'ye hem AK Parti'nin taşıdığı değerlere hem İzmir'in sahip olduğu huzur ve güven iklimine hem de Karşıyaka'nın ruhuna karşı planlanmış bir darbedir.
CHP İzmir İl Başkanı Ali Engin de AK Partili başkanla aynı görüşteydi. CHP'li Ali Engin, gerekçe ne olursa olsun hak arayışında şiddet kabul edilemez dedi. İzmir Barosu, Tabip Odası, DİSK, Türk İş ve KESK de yaptıkları ortak açıklamayla şiddeti kınadıklarını açıkladı. Ege
Geçiyoruz İzmir'e sevgili seyirciler. İstanbul ve Ankara dışında da tansiyon yüksekte dedik. İzmir'deki eylem sırasında AK Parti binasına saldıran grup binayı ateşe verdi. Olaylar sonunda çok sayıda gösterici gözaltına alındı. AK Parti İl Başkanlığı bunun bir provokasyon olduğunu, İzmirlilere mal edilemeyeceğini söyledi.
Taş, gaz bombası, şiddet ve çatışma. Gezi Parkı protestosu İzmir'i işte bu hale getirdi.
Gündüz başlayan gerginlik havanın kararmasıyla daha da tırmandı. Gündoğdu Meydanı'nda toplanan eylemciler bir süre sonra çevik kuvvetle karşı karşıya geldi. Uyarılara rağmen dağılmayan göstericiler polisi taşladı, banka şubelerine, trafik levhalarına, iş yerlerine ve belediye otobüslerine zarar verdi. Polisin müdahalesi ise gecikmedi. Ekipler eylemcileri tazyikli su ve gaz bombalarıyla durdurmak istedi. Protestolara sokak dışında da destek verildi. Balkonlardan tencere tava sesleri yükseldi. Olaylarda yaklaşık 300 kişi gözaltına alındı.
Şunları alın gözaltına, alın şuraya bir kenara. Evet. Al kenara.
Denize atlayan bu genç de onlardan biriydi. Kaçacak yeri kalmamıştı. Yüzerek kıyıya dönmek zorunda kaldı.
Ya bir daha geri bir daha yüzsün ya.
Hedefler arasında AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanlığı da vardı. Girne Bulvarı'nda toplanan bir grubun molotoflu saldırısı sonrasında binada yangın çıktı. Alev topuna dönen bina itfaiye ekipleri tarafından güçlükle söndürüldü. Hava aydınlandığında ise yaşananlar daha da netleşti.
Karşıyaka AK Parti ilçe binası önünde toplanan 2000 kişilik gösterici grubu ilk önce ellerindeki taşlarla partiyi taş yağmuruna tuttu. Daha sonra camlar kırılınca da aşağıdan yukarıya tırmandılar ve molotof kokteylleriyle ikinci kattaki partiyi ateşe verdiler.
Yangında sadece AK Parti ilçe başkanlığının bulunduğu kat zarar gördü. İçinde kimse yoktu. Oysa üst katta aileler vardı.
Bütün bu olaylar olurken Karşıyaka AK Parti ilçe binasının önünde sadece 10-15 kişilik sivil polis ekipleri vardı. Onlar da 2000 kişilik gösterici topluluğunu engelleyemedi. Topluluğun içeri girdikten sonraki ilk hedefi işte burasıydı. Burası ilçe başkanının makam odasıydı. Makam odasıydı diyoruz çünkü artık oradan geriye hiçbir şey kalmadı.
Olayla ilgili ilk açıklama AK Parti İzmir İl Başkanı Ömer Cihat Akay'dan geldi. Kundaklamayı kınayan Akay bunun bir provokasyon olduğunu söyledi.
Dün gece yaşanan üzücü olayları bir genelleme yaparak İzmirlilere ve Karşıyakalılara asla mal edemeyiz. İzmirliler böyle bir tezgahın içerisinde olamaz. Karşıyakalılar böyle bir komplonun bir parçası olamaz.
Bu tamamen bir provokasyondur.
Bir başka eylemse Ege Üniversitesi Rektörlüğü önündeydi. Öğrenciler
Geçelim İzmir'e. İzmir'de gece boyu süren olayların bilançosu ağır sevgili seyirciler. Polisle çatışan göstericiler belediye otobüslerine, banka şubelerine, iş yerlerine zarar verdi. Karşıyaka AK Parti ilçe binası yakıldı. Olaylar sonunda 368 kişi gözaltına alındı.
İzmir'deki eylemciler Alsancak'ta Gündoğdu Meydanı ve Basmane çevresinde toplandı. Polisle çatışan eylemcilere gaz fişekleriyle müdahale edildi. Gece yarısı Karşıyaka'da AK Parti ilçe binası ateşe verildi. Girne Caddesi'ndeki ilçe başkanlığı binası kullanılamaz hale geldi.
İşte görüyorsunuz, burada büro malzemeleri var. Göstericiler tarafından içeriden dışarıya atılmış bina yakılmadan önce. Hemen yanımızda da bir başka banka şubesinin camları tamamen kırılmış durumda.
AK Parti İzmir İl Başkanı Ömer Cihat Akay saldırının millete karşı yapıldığını söyledi.
Bu tamamen bir provokasyondur. Hem AK Parti'ye hem AK Parti'nin taşıdığı değerlere hem İzmir'in sahip olduğu huzur ve güven iklimine hem de Karşıyaka'nın ruhuna karşı planlanmış bir darbedir.
Sabah saatlerine kadar süren olaylarda yol tabelaları söküldü, banka şubeleri ve belediye otobüsleri zarar gördü. Olaylarda iş yerleri zarar gören esnaf sabah temizlik yaptı.
Çok zarar var mı?
Olmaz mı ya? Her taraf zarar, her taraf zarar. Cam kırmakla, boyatmakla bu iş çözülmez.
Bütün gece nöbet tutuyoruz. O da birkaç tane provokatörün yüzünden, dengesizlerin yüzünden.
Dükkanları zarar gören esnaf tepkiliydi.
Camları kırmakla, buralara yazı yazmakla herhangi bir milliyetçilik olmaz ki. Evet, biz de milliyetçiyiz ama böyle bir şeyi yani tasvip etmiyorum.
Belediye ekipleri gün boyu temizlik ve onarım yaptı. İzmir Valisi Mustafa Toprak kentte 3 gün sonunda 368 kişinin gözaltına alındığını söyledi. Olaylarda bir ağır 32 polisle bazı göstericiler yaralandı. 31 banka şubesi, 11 belediye otobüsü ve 12 otomobil de tahrip edildi.
Herkes her bir olayda farklı yaklaşım geliştirebilir, düşünce içerisinde olabilir. Bu anayasanın tanıdığı demokratik hakkın kullanımıdır. Ancak şiddet görüntüsü oluşturmamak, zarar vermemek, bunu bulunan yere zarar verme noktasına götürmemektir.
AK Parti İzmir İl Başkanı Ömer Cihat Akay, milletvekilleri ve ilçe başkanlarıyla partisinin kundaklanan Karşıyaka İlçe Başkanlığı'nda bir basın toplantısı düzenledi. Akay, sükunet çağrısında bulundu.
AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanlığı'nda çıkan yangının ardından AK Parti İzmir İl Teşkilatı Karşıyaka'ya çıkarma yaptı. Yanan binada basın toplantısı düzenleyen AK Partililer saldırıları kınadı. Toplantıya milletvekilleri Aydın Şengül, İlknur Denizli, Ali Açlık, Hamza Dağ, Nesrin Ulema, İzmir İl Başkanı Ömer Cihat Akay, ilçe başkanları, il yönetim kurulu üyeleri ve partililer katıldı.
Dün gece ilimizde, Karşıyaka'mızda çok üzücü bir olay yaşandı.
Karşıyaka'da çok üzücü bir olay yaşadıklarını ifade eden AK Parti İzmir İl Başkanı Ömer Cihat Akay, farklı kültürlerin, yaşam tarzlarının, inançların binlerce yıldır bir arada barış içinde yaşadığı İzmir'in ruhuna ve iklimine hiç yakışmayan bir olayla karşı karşıya kaldıklarını söyledi.
Farklı kültürlerin, yaşam tarzlarının, inançlarının binlerce yıldır bir arada barış içinde yaşadığı İzmir'in ruhuna ve iklimine hiç yakışmayan bir olayla karşı karşıya kaldık.
Akay, AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanlığı'nın hizmet binası kundaklandı, İzmir'in vicdanı kanadı.
AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanı
Hem kurtuluşun hem de kuruluşun simge kenti olarak çağdaş Türkiye'yi dünyanın evrensel değerlerine eklemleyen 8500 yıllık zengin tarihsel ve kültürel birikimiyle bünyesinde taşıdığı anlamlı değerleri 3. bin yıla da aktarmaya devam eden İzmir'de yaşadığımız bu hadise oldukça düşündürücüdür dedi. Yapılanları provokasyon olarak nitelendiren Akay, ortaya çıkan durumu şiddetle kınadıklarını ifade etti.
son günlerde Türkiye'de belirli çevrelerin yönlendirmeleri ve tahrikleriyle düzenlenen gösterinin genellemesi,
Akay, yaşanan üzücü olayı bir genelleme yaparak İzmirlilere ve Karşıyakalılara asla mal edemeyiz.
binlerce yıldır aynı coğrafya üzerinde barış, dostluk ve kardeşlik içinde birlikte yaşayan, ortak bir kaderi paylaşan, sevinçleri, kederleri, kıvançları ortak olan milletimizin partisi AK Parti'nin ilçe binasını kundaklamak, milleti ve milletin değerlerini kundaklamaktır.
İzmirliler böyle bir tezgahın içerisinde olmaz. Karşıyakalılar böyle bir komplonun bir parçası olamaz. Bu tamamen bir provokasyondur. Hem AK Parti'ye hem AK Parti'nin taşıdığı değerlere, hem İzmir'in sahip olduğu huzur ve güven iklimine hem de Karşıyaka'nın ruhuna karşı planlanmış bir darbedir yorumunu yaptı. CHP Karşıyaka İlçe Örgütü de Karşıyaka AK Parti ilçe binasının yakılması hiçbir şekilde kabul edilemez.
Türkiye'yi tüm renkleriyle, benzerlikleri ve farklılıklarıyla
İlçe örgütümüz olarak bu olayı esefle kınıyoruz açıklaması yaptı.
İzmir'i birkaç gündür yangın yerine çeviren olayların ardı arkası kesilmiyor. Basmahane ve Gündoğdu meydanlarındaki olaylar Karşıyaka'ya da sıçradı. Atılan molotof kokteylleri Adalet ve Kalkınma Partisi Karşıyaka ilçe binasını bir anda alevler içinde bıraktı. İl Başkanı Ömer Cihat Akay olayı gönülleri yakıp yıkmayalım sözleriyle kınadı.
Karşıyaka'daki halk isyanı AK Parti'ye sıçradı. Bir grup eylemler sırasında ilçe binasına saldırdı. Bina alevler içinde kaldı.
Dün akşam Gündoğdu Meydanı'nda ve Lozan Meydanı'nda olaylar vardı. Bir diğer adres ile ise Karşıyaka AK Parti İlçe Başkanlığı'ydı. Kameraman arkadaşım Erhan Taşkın gösterirse işte binaya saldırı düzenlediler ve işte binanın da sonra bu görüntüler kaldı saldırının ardından. Şu an itibariyle AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanlığı yaralarını sarmaya çalışıyor. Bir Türk bayrağı asılmış. Bölgede şu an itibariyle İzmir Emniyeti geniş güvenlik önlemleri almış durumda.
İl Başkanı Ömer Cihat Akay, milletvekilleri ve ilçe başkanları saldırıya uğrayan binada basın toplantısı düzenledi. Yaşananları kınadı.
İzmir'in vicdanı kanadı. Kalkınmanın, barışın, huzur ve refahın öncüsü haline getiren AK Parti'nin ilçe binasını kundaklamak, bu ülkenin daha mutlu bir gelecek umudunu kundaklamaktır.
Bu provokasyonu ve bu şiddeti kınıyoruz. İzmirliler böyle bir tezgahın içerisinde olamaz. Karşıyakalılar böyle bir komplonun bir parçası olamaz. Gönüller yakılıp yıkılırsa işte o zaman millet olarak sıkıntıya gireriz. Gönülleri yakıp yıkmayalım. Bir ve beraber olalım.
İzmir'de giderek sertleşen eylemler AK Parti'yi hedef almaya başladı. Önce taşlanan, ardından ateşe verilen parti binası kullanılamaz hale gelirken İl Başkanı Ömer Cihat Akay ve İzmir milletvekilleri yakılan parti binasında bir araya gelerek saldırıyı kınadı ve bunun adı vandalizmdir dedi.
İzmir'deki eylemlerin hedefinde AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanlığı binası vardı. Gece saatlerinde Karşıyaka Girne Caddesi üzerinde toplanan göstericiler teşkilat dahil birçok iş yerinin bulunduğu binaya saldırmaya başladı. Binayı ateşe veren grubun arkasında bıraktığı enkaz sabah saatlerinde ortaya çıktı.
Göstericilerin ilk hedefi ilçe başkanlığının ofisi oldu. Sizin de görmüş olduğunuz gibi yanıcı maddelerin ilk atıldığı yer bu ofis. Her şey yanmış. Bütün evraklar, duvarlarda asılı olan Türk bayrakları ve Atatürk posterleri de yangınla beraber kül oldu.
İçeri giren göstericiler her yeri ateşe vermeye başladı.
Göstericilerin bir kısmı dışarıdan ilçe binasına saldırmaya devam etti. Ellerine geçirdikleri taşları ilçe binasının camlarına atmaya başladılar. Ofisin içinde birçok taş var ve bu taşlarla ilçe binasının bütün camları aşağı indirildi.
İtfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle alevler kontrol altına alındı.
Alevlerin ulaşamadığı ve hasar görmeyen birkaç noktadan bir tanesi toplantı salonu, ancak burada da dışarıdan içeriye atılan taşları görüyoruz.
Saldırının ardından AK Parti İzmir İl Teşkilatı ve milletvekilleri kullanılmaz hale gelen ilçe başkanlığında basın açıklaması yaptı.
Emniyetin o konuda çalışma yaptığını biliyoruz arkadaşlar.
İl Başkanı Ömer Cihat Akay olayların İzmir'in ruhuna ve iklimine hiç yakışmadığını söyledi.
Türkiye'yi tüm renkleriyle, benzerlikleri ve farklılıklarıyla, eşsiz zenginlikleriyle kendi içinde, bölgesinde ve tüm dünyada yeniliğin, kalkınmanın, barışın, huzur ve refahın öncüsü haline getiren AK Parti'nin ilçe binasını kundaklamak, Bu ülkenin daha mutlu bir gelecek umudunu kundaklamaktır.
Yapılanı provokasyon olarak nitelendiren Akay, İzmirlileri böyle bir tezgahın içine çekmeye çalışmayın dedi.
İzmirliler böyle bir tezgahın içerisinde olamaz. Karşıyakalılar böyle bir komplonun bir parçası olamaz. Bu tamamen bir provokasyondur. Hem AK Parti'ye hem AK Parti'nin taşıdığı değerlere hem İzmir'in sahip olduğu huzur ve güven iklimine hem de Karşıyaka'nın ruhuna karşı planlanmış bir darbedir.
Konuşmasının sonunda tüm halka birlik ve beraberlik mesajı veren il başkanı vandalizmin son bulmasını istedi.
Kardeşliğimizi yüceltmenin, hakkaniyet ve adaleti tesis etmenin temel gereği olan hak ve özgürlükler değerlerini en ileri manada geliştirmenin mücadelesini veriyoruz. Bu noktada bir şeyin altını özellikle çizmek istiyorum. Sorunların çözümü için siyaset kurumundan başka bir adres aranmamalı, kucaklayıcı birlik siyasetiyle tüm sorunlar çözüme kavuşturulabilir.
Polis ekipleri ve çevik kuvvet ilçe binasında geniş güvenlik önlemi alırken ekipler kimlik tespitleri için çevredeki güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye başladı.